2023 yılında piyasaya giren SWM G01, C-SUV segmentinde dikkat çekici bir model olarak öne çıkıyor. İtalyan markası SWM'nin bu ilk SUV'u, modern tasarımı, güçlü performansı ve uygun fiyatı ile Türkiye'de de önemli bir ilgi görüyor. SWM G01, modern ve dinamik bir tasarıma sahip. Geniş ön ızgarası, LED farları ve keskin hatları ile şehir içi trafikte olduğu kadar arazide de dikkat çekici bir görünüme sahip. 18 inç alaşımlı jantları ve tavan rayları ise SUV kimliğini tamamlıyor. SWM G01'in iç mekanı da oldukça geniş ve konforlu. Deri koltuk döşemeleri, panoramik cam tavan ve 10,25 inçlik dokunmatik ekranlı multimedya sistemi gibi donanımlar, G01'i keyifli bir sürüş deneyimi sunuyor. Ayrıca, geniş bagaj hacmi de günlük kullanımda ve uzun yolculuklarda oldukça kullanışlı. SWM G01, 1.5 litrelik turbo benzinli motor ile 162 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor. Bu motor, 7 ileri DCT şanzıman ile kombine ediliyor. G01, bu sayede 9,6 saniyede 0'dan 100 km bölü saniye hıza ulaşabiliyor ve 200 kilometrelik maksimum hıza sahip. SWM G01'in en önemli artılarından biri de fiyatı. 1.119.500 liradan başlayan fiyatlarıyla C-SUV segmentindeki en uygun fiyatlı modellerden biri konumunda. Bu fiyat etiketi, G01'i cazip bir seçenek haline getirirken, sunduğu donanım ve performans göz önüne alındığında ise fiyat performans açısından da oldukça avantajlı bir model olduğunu gösteriyor. SWM G01, modern tasarımı, güçlü performansı, geniş iç mekanı ve uygun fiyatı ile C-SUV segmentinde cazip bir seçenek olarak öne çıkıyor. Özellikle ilk defa SUV satın almak isteyenler veya fiyat performans odaklı bir model arayanlar için SWM G01, kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir model.